İyi günler ceviz dostlar, değerli takipçilerim. Bugünkü konumuz kırk yaşında bir ağacımız nasıl hatalı dikim olduğu zaman, derin dikim olduğu zaman mantar olur, kök çürümesi yapar. Konumuz bu. Cevizlerimizi derin dikmeyelim, cevizlerimizi katil olmayalım. Arkadaşlar, bu ağacımız yaklaşık olarak kırk kırk iki yaşında. Yani benim doğduğum yıl dikilmiş bu ağaç. Oradan biliyorum. Bir ağaç. Fakat derin dikildiği için köklerinde çürüme yaptı. Çürümeye bağlı olarak kuruma yaptı. Biz de o yüzden kestik odunlarını. Bunu bu yıl kökten kaldıracağız. Arkadaşlar, biz cevizlerimizin baharda dikim yaparken gayet yüzeysel dikmemiz gerektiğini, yüzeysel dikmezsek nasıl bir zarar olduğunu sürekli anlatıyoruz. Sürekli söylüyoruz. Cevizdeki en büyük geri dönüş olmayan bir dikim aralık mesafe. İkincisi derin dikim arkadaşlar. Bu ceviz mantar oldu. Müdahale ettik. Kökler çürümeye başladı. Kök yaralı yerleri açtık arkadaşlar, bakın. Buralar sürekli müdahale edildi. Yıllar öncesinde yaptık biz bu mücadeleyi. Bakın. Fakat görüldüğü gibi düzeltemedik. Yani kireç sürdük, bordo bulamacı sürdük, gülleci bulamacı sürdük, mantar ilaçları sürdük arkadaşlar. Cevizlerimizi derin diktiğimiz zaman bu taraftan bir çekelim. Fusarium, fitoplazma gibi kanser hastalıkları oluşturuyor. Bakın buralara kireç tortusu da attık. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şuralara yıllar öncesinden açtık. Fakat bakın ta oduna, odunsu kısmı kadar girmiş. Bakın çürümeye. Cevizlerimizi normal dikim aralık mesafesi nasıl fidanken söktüğümüzde arkadaşlar kök bazı yüzündeyse aynı o şekilde olacak. Bakın arkadaşlar, şu bir, bu bir vişne ağacı. Bakın. Kökleri yüzeysel. Bakın gördüğünüz gibi kök bazı yüzeysel. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Bu gövde kabuğuna sürekli hareketsiz toprak, hareketsiz su temas etmeyecek arkadaşlar. Bakın bu temas ettiği zaman bu gövde kabuğuna mantar yapıyor, çürütüyor. Tabi bu kurumasının, mantar olmasının tek sebebi derin dikim değil tabii ki. Derin dikim bir tanesi. Toprak, eğer toprak işlemesi yapılmadıysa, kuyular iyi kazılmadıysa arkadaşlar, bitki stresi geliyor, ondan yapıyor. Veya dibinde bir kökünün olduğu yerde taş, kaya varsa ondan yapıyor. Veya kirli bir yerse toprak verdiğimiz gübre, su yere gitmiyor, tabana gitmiyor. Tabana gitmediği için o da mantar yapıyor arkadaşlar.
Bunlar başlıca sebepleri. İşte sulama yaparken gövde kabuğuna sürekli suyu temas ettirirsek arkadaşlar. Bakın şöyle çanak yapıyoruz. Biz bununla ilgili ayrıca video çektik daha önce. Çanağın etrafında dolaşıyor su. Çünkü taç iz düşümünde şuralarda su kökleri var. Orada alıyor normalde. Fakat suyu biz buraya temas ettirirsek sürekli hareketsiz suyu veya toprağa mantar oluyor. Dikimlerimizi nasıl yapmalıyız arkadaşlar? Bunun için ayrıca hemen bir kısa bir parça ekleyelim dedik. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane fidanımız var. Bakın. Örnek bir kuyumuz var. Daha da geniş olabilir. Onunla ilgili ayrıca bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bakın bu bir tane fidanımız. Bu fidan kuyumuz. Bakın arkadaşlar. İdeal bir fidan. Bir karış uzunluğunda saçak kökler. Bunlardan dört beş tane olsa yetiyor arkadaşlar. Bakın. Bu tabi dezenfektana bandırılacak. Ondan sonra köklendiriciye alınacak. Daha sonra gübresi atılacak. Bu dikim için değil. Bu sadece seviye için. Bakın arkadaşlar. Şu gövde rengi beyazdan siyaha döndüğü yer. Bizim söktüğümüzde bu şekilde kök dağılım bu şekilde toprakla seviye tesviyesi burası bu şekilde arkadaşlar. Biz bunu dikerken de bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Bir tane tesviye çubuğu koyacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Yani biz bu fidanı bunun daha altına düşürmeyeceğiz. Daha derine dikmeyeceğiz. Bunu dolduracağız. Dolduracağız güzelce. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Bununla ilgili fidan dikimle ilgili örnek bir video paylaşacağım. Bu sadece görmek açısından. Şuradan hemen bir küreğimi alıp geleyim. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, fidanımızı diktik. Mevsim ortası oldu. Fidanımızın yaklaşık tesviyesi şu düz tesviye, şu tarla hizası, kök boğazının olduğu yer bu hiza olacak. Derin gitmeyecek arkadaşlar. Yani toprak tesviyemiz bu şekilde olacak. Ağaçlarımızı kurutmamak için, öldürmemek için bu şekilde bir dikim yolunu deneyeceğiz. Tabi derin dikim kurumaların bir tanesi bir sebebi, farklı sebepler de var. Ağaçlarımızın katili olmayalım. Cevizlerimizi derin dikmeyelim, öldürmeyelim. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.